Ve o tekniği uygulayarak gözümde 3 senedir, 4 senedir büyüttüğüm şeyi bir günde çözüp yapabilmem beni çok şaşırtmıştı.
En çok hoşunuza giden şey neydi programda?
En çok hoşuma giden şey o tekniğin gerçekten anında etki etmesi, settar tekniğinin ve o tekniği uygulayarak gözümde 3 senedir, 4 senedir büyüttüğüm şeyi bir günde çözüp yapabilmem beni çok şaşırtmıştı. 3-4 senedir yalnız yapmadığım şeyleri yalnız yapıyorken buldum kendimi.
Katıldıktan sonra hayatınızda mesela normal günlük hayatınızda neler değişti?
Sabah uyandığımda mesela planlarım oluyor. Çünkü tek başıma yapabileceğim ve tek başıma başarabileceğime inandığım günüm, bir hayatım var çünkü artık. Sabah uyandığımda planlı oluyorum, disiplinli oluyorum çünkü kafama koyduğum her şeyi yapabileceğimi ve başarabileceğime inanıyorum. Daha motiveliyim çünkü artık her işimi tek başıma halledebiliyorum. Cesaretli bir şekilde, sakin bir şekilde ve bu beni çok motive ediyor. Günün sonunda hep şükür edebileceğim bir gün geçiriyorum. Çünkü benim için o küçük gibi görünen ama çok büyük etkileri olan şeyleri yendiğim için birçok şey gün bana daha motiveli geliyor günlerim ve motiveli olduğu için de daha disiplinli ve daha dolu dolu, daha hareketli geçiyor. Kendimi daha özgür hissediyorum.
Evet.
Çünkü korkularımdan arındığım için günüm daha bereketli, daha hareketli geçiyor, daha motiveli geçiyor ve bir şeyleri yaparken zevk alıyorum artık. Günümden zevk alıyorum çünkü cesaretli bir şekilde geçiriyorum günümü.